Merhaba, ben Fatih Tahal. 1976 Bitlis doğumluyum. Lise öğrenimine kadar Bitlis'te devam ettim. 97 yılında Antalya Akdeniz Üniversitesi makine bölümünü kazanınca Antalya'ya yerleştik. Burada üniversite hayatı tamamlandıktan sonra 2003 yılında kuyum sektöründe çalışmaya başladım. Kuyum sektöründe 2 yıl kadar çalıştıktan sonra 2005 yıllarında Soğuksu'da kendi şubemizi Tahal Kuyumculuk olarak açtık. 2005 yılında Soğuksu'da merkez ilk kuyum mağazamızı açarak kuyumculuk sektöründe kendi mağazamızla Antalya'da hizmet vermeye başladık. Devamında Özdilek Park AVM'de 2007-2008 yıllarında şubeleşerek Lizay Pırlanta, Blue Diamond ve Tahal Kuyumculuk olmak üzere 3 mağaza daha 2-3 yıl arasında 3 mağaza daha açtık. Sonrasında Mark Antalya AVM'de 2012 yılında, 2017 yılında Terrasti AVM'de Blue Diamond'ın bayiliğini alarak Antalya'da Blue Diamond, Lizay Pırlanta ve Tahal Kuyumculuk olarak 6 mağazamızla hizmet vermekteyiz. Kuyumculuk sektöründe devam ettiğimiz 6 şubemizde yaklaşık 40-50 çalışanımızla beraber yine devamında Türk Telekom olarak mağazamızda 10 kişi, yeni bu yılda hizmete açtığımız Remax Jewel Antalya'da şu anda Kepez'de hizmet vermeye başladı. Burada da aşağı yukarı 40-50 istihdamla emlak ve gayrimenkul danışmanlığı sektöründe de toplamda 80-90 kişilik bir çalışanımızla beraber hizmet veriyor. Kuyum sektöründe tabi ağırlıklı olarak altın ve mücevherat ağırlıklı olarak hizmet vermekteyiz. Tabi pırlanta son zamanlarda revaçta olduğu için en çok pırlanta ve mücevherat grubu, renkli taşlar grubu, altın grubu, kuyum sektörüyle ilgili mağazalarımızda istenilen bütün ürünler bulunmakta. Kuyum mağazalarımızda yerli ve yabancı herkese hizmet vermekteyiz. Özellikle pırlanta grubu, tabii kuyum sektörü genelde kadınlara hitap ettiği için %80, %90 kadınların tercih ettiği takı grubu, %15-20 de yine bayların, erkeklerin tercih ettiği takı grubu. Burada en çok tabii özel günlerde, sevgililer günü, anneler günü, yılbaşı gibi özel günlerde müşterilerimizin en çok tercih ettiği ve hediye almak için uğradığı yerler diyebiliriz kuyumcuları. Buralarda da biz tabii tüm yerli ve yabancı herkese hizmet veriyoruz. Bunun yanında Türk Telekom, Özdilek'teki Türk Telekom mağazamızda da yine Türk Telekom'la ilgili internet, mobil ve bütün işlemler yapılabiliyor. Remax, yeni açtığımız Remax Jewel ofisimizde de tüm arsa, gayrimenkul, ev, dükkan, aklımıza gelebilecek bütün gayrimenkullerle ilgili alım, satım, kiralama, danışmanlık hizmetleri yerli ve yabancı herkese verilmekte. Tabii kuyumculuk sektörümüzle ilgili zorluklar var. Bunların başında tabii ki sahte altın ürünler olabiliyor. Bunlara dikkat etmek zorundayız. Aynı zamanda güncel ürünleri sürekli takip etmek zorundayız. Çünkü kuyum ve mücevherat sektörü kendini çok yenileyen, sürekli değişen modeller üreten bir sektör. Sürekli biz bunları takip etmek zorundayız ve yeni çıkan modelleri tabii her zaman müşterilerimize sunmak zorundayız. Kuyum sektörüne başladığımda ilk çalışmaya sektörü sevdiğim ve sektörde piyasada güvenilir bir sektör olduğu için ben de orada herhalde altını da biraz sevdim diyelim. Kuyumcu olmaya karar verdim. Sonra işte yeni mağazalarımızla beraber büyüyerek Antalya'da güzel işler yapmaya çalıştık ve sürekli hizmet vermeye çalışıyoruz. Mücevherat sektöründe, kuyumculukta tabii personellerimiz içerisinde kadın istihdamı da bizim için çok önemli. Hemen hemen bütün mağazalarımızda kadın çalışanımız ve özellikle AVM'lerde hem yabancı dilde olan yine kadın çalışanlarımız var. Çünkü takı kadınla alakalı olduğu için ağırlıklı. Özellikle mağazalarımızda kadın istihdamına da önem veriyoruz. Yaklaşık kuyum sektöründe çalışan 40 personelimizin 10-15 personeli kadın personel.
Antalya İş İnsanları Derneği ANTİAD'a ben hemen hemen kurulduğu ilk yıllarda üye oldum. Burada tabii çok güzel dostluklar edindik ve aynı zamanda antiad içerisinde de ticari olarak da güzel alışverişlerimiz ve bize kattığı gerçekten Antalya'da büyük katkıları olan ve Antalya'nın şu anda gerçekten en önde olan İş İnsanları Derneği'nden biri. Onun için tabii böyle bir derneğin üyesi de olmaktan biz çok mutluyuz. Şu anda biz Antalya'da 6 mağazamızda hizmet verirken bu mağazalar içerisinde Antalya'da sadece tahal kuyumculuk olarak bayiliğini yaptığımız Blue Diamond, Lizay Pırlanta gibi firmaların da Antalya'daki tek satış noktası, tek bayisiyiz. Burada biz aynı zamanda pırlanta kendi imalathanemizde, üretim tesisimizde olduğu için müşterilerimizin istediği bazı özel modelleri de üretip istediği şekilde imal edebiliyoruz. Sürekli tabii fuarları geziyoruz, konsepti, trendleri takip ediyoruz. Aynı zamanda Soğuksu'daki şubemizde de imalat ve üretim üzerine tesisimiz de var. Burada müşterilerimizin istediği hem imalat olsun, özel üretim olsun, takı, tasarım ve aynı zamanda ürünlerin bakımını da sürekli yapıyoruz. Ürünlerin bakımını tüm müşterilerimize ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Yine tüm kuyum sektöründe mağazalarımızda fuarları takip ederek üretim ve tasarımla da ilgili elimizden gelen çalışmaları yaparak sürekli güncel yeni modelleri, yeni trendleri müşterilerimize sunmaya dikkat ediyoruz.